Herkese merhaba, Tavsiyeler Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bu hafta size yeni kitaplığımı göstereceğim. Biliyorsunuz kitaplar hep böyle <laughs> akıyordu dışarı doğru fazlalıklar. Yeni kitaplığımı göstereyim. 5 katlı, 3 parçadan oluşan bir kitaplık. Zaten parçaları gözüküyor ama ben zaten gösteremiyorum şu anda. Şöyle yapayım. Kardeşim Tekzen'den aldı internetten. Onu söyleyeyim. Geçen hafta beni aradı. Dedi abla adresini verir misin? Açık adresini. Tam verdim. <laughs> Dedim hayırdır. Sana bir kitaplık aldık abla. Onu göndereceğim. Ve kardeşimle eşi Bahar bana böyle bir sürpriz yaptılar. Onlar da sizinle buradan görüyorlar şu anda kitaplığı. Çünkü <laughs> fotoğrafını bile atmadım onlara. <laughs> Önce dedim kurulsun bir kere. Biraz rahatsızım. O yüzden bu hafta böyle zaten hem de kitaplığım gelmişken şöyle bir kitaplığımı göstereyim ve ben hiç araya girmeden böyle bir video atayım dedim. Kitapları henüz bir sıralama yok. Yani kişisel gelişimler ya da tarih kitapları veya romanlar hepsi farklı farklı yerlerdeler. Özellikle klasikler. Hiçbiri de aynı yerde değil, bir istif yapılmadı. Paldır küldür yerleştirildi aslında. Onlar da böyle. Şimdi ben hazır böyle bir kitaplığımı gösterirken bir kitap var. Ondan bahsedeyim. Azıcık hemen kendim araya girmeden. Çok bir şey söylenecek bir şey de yok zaten. Çoğunuzun bildiği bir kitap. Aşka Şeytan Karışır, Hande Altaylı'nın bir kitabı. Bu kitabı bana Nebile Temur söylemişti. O kitabı da okuyup yorumlar mısınız? Ben bir solukta okumuştum demişti. Evet doğru, bir solukta okunacak bir kitap. Zaten çok fazla duyulmuş bir kitapmış bu. <coughs> Gerçekten bir solukta okudum. Çok zor buldum bunu bu arada. Geçen kitap fuarında falan bakmıştım, bulamamıştım. Hiç duymamıştım. İçinde aşka dair çok güzel tespitler var. Gerçekten harika tespitler var. Güzel bir aşk var. Çok büyük ihanetler var ne yazık ki. Böyle bir kitap, bir solukta okunacak aşkla ilgili bir kitap arıyorsanız Hande Altaylı'nın Aşka Dair kitabı bence tam da sizin istediğiniz gibi. Kitaplığımı da gösterdim. Bu haftaki kitap tavsiyemi de yaptım. Çok fazla sesimi yormadan beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese sonsuz saygılar.